Hatay'ın Arsuz ilçesinde üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde şüpheli bir şekilde hayatını kaybeden sosyal bilgiler öğretmeni Tayyar Gezen'in fotoğrafıyla programa katılan kız kardeşler araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz'dan yardım istiyorlar. Tayyar Bey'in ikizi olan ve Amasya merkezde yaşayan Tekbir Hanım'la Adıyaman'da yaşayan ablası Fatma Hanım kırk beş yaşındaki kardeşlerinin nasıl ve neden öldüğünün araştırılmasını istiyorlar. Sosyal bilgiler öğretmeni olan Tayyar Gezen'in bir cinayete kurban gittiğinden şüpheleniyorlar. Şüphelerinin başında tüfekle vurularak öldüğü ortaya çıkan Tayyar Bey'in tüfekte parmak izinin olmayışı ve Tayyar Bey'in sağ elini kullandığı halde vurulma yerinin sol taraf olması şüphelerinin başında yer alıyor.
Yani böyle yapması için hiçbir nedeni yoktu. Bir de silahın üstünde hiçbir şekilde parmak izi bulunmadı. Bu da bizi yani kesinleştirdi, cinayet olduğuna emin etti yani.
İkiziniz sağ elini kullanıyor.
Evet.
Sağlak yani.
Evet.
Ama sol tarafından vuruluyor.
Evet.
Ee,
Herkes tarafından sevilen Tayyar Bey'in düşmanı olmadığını, bu yüzden de Sevgi ismindeki eşinden şüpheleniyorlar. Eşi tarafından yaptırıldığını düşünüyorlar. Eşinin bir sevgilisinin olabileceğini iddia eden kardeşler kafalarında birkaç şüphelerin dolaştığını ifade ettiler.
Şimdi bunu ısrarla kalp krizi denildi bize. Israr.
İlk baştan itibaren.
Evet.
Sevgi de mi öyle söylüyor?
Orada otururken bile bize o şekil söylendi.
Evet, hepsi söylüyor.
Tayyar Bey, iki bin on dokuz yılından beri aldatıldığını düşündüğünü ve bu konu hakkında dayanamayarak bir psikoloğa giderek danışmanlık aldığı iddialar arasında yerini alıyor. Ayrıca Tayyar Bey, ilk çocuğunun kendisinden olmadığından da şüphelendiği, bu yüzden de sekiz yıldır eşi tarafından aldatıldığını düşündüğü iddia ediliyor. Tayyar Bey'in vefat ettiği zaman kız kardeşlere haber verilmemesi, erkek kardeşlerinin vefatını bir tesadüf sonucu öğrendiklerini açıkladılar. Bu yüzden programa gelen Tekbir Hanım'la Fatma Hanım, Tayyar Bey'in sınıf öğretmeni olan Sevgi ismindeki eşinden şüpheleniyorlar. Ayrıca kardeşlerinin ölüm sebebinin kalp krizi diyerek söylenip tüfekle vurularak hayatını kaybetmesinin neden saklandığından da şüpheleniyorlar. Gerçeği morgda öğrenen kardeşler gerçeklerin ortaya çıkması için soluğu Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçme programında alarak yardım istiyorlar. Başarılı araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz gerçeklerin ortaya çıkması için her zamanki gibi elinden geleni yapacağını belirtti. Kararlı ve ısrarlı yayınlarının sayesinde olayları sonlandırmadan bırakmamasıyla bilinen Didem Arslan Yılmaz, görgü şahitlerinin ortaya çıkmasını sağlayarak adalete yardımcı olacak. Tayyar Bey'in çevresinde çok sevilen, sosyal aktivitelere katılan ve oldukça neşeli ve güler yüzlü, başarılı bir öğretmen olması sebebiyle programı izleyenler Tayyar Bey'in acı kaybını derin bir üzüntüyle karşıladılar. Canlı yayına katılan kız kardeşler olayın nasıl olduğunu, Tayyar Bey'in nasıl bulunduğunu bilmediklerini, bu konu hakkında herhangi bir bilgilerin olmadığını açıklayarak Didem Arslan Yılmaz'ın araştırmasını ve gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyorlar.
Yani çok soru işareti var
Hiçbir şey
Evet.
ve e, cevaplanması gereken çok soru var.
bilmiyoruz.
Dolayısıyla bunların cevabını hepsini bulacağız inşallah sizle birlikte.
İnşallah.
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 Başarılı araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz'ın konu üzerinde yapacağı araştırmalar sonucunda kız kardeşlerin kafasındaki soruların yanıt bulacağı ve gerçeklerin ortaya çıkması bekleniyor.